Merhaba, Uzser Bilişim Netsis Destek ekibinden Tuğba ben. Bugün sizlerle birlikte cari kodu nasıl değiştirilir onu öğreneceğiz. Öncelikle arama kısmına cari kod yazdım. Burada çıkan ekranda cari kod değişikliğini seçtim. Öncelikle rehberimden değiştirmek istediğim cari ve eski kodunu seçiyorum. Örneğin A2 carisini seçtim. Tab tuşuna basıyorum. Artık benim istediğim yeni kodu veriyorum. Mesela 900'müş. Ben onu 120-01-005 yapmak istiyorum. Şimdi burada önemli olan kritik bir nokta var. Şuradaki tikin işaretlenmesi. Buradaki tiki işaretleyerek eski kodu silip yeni cari kodunu oluşturuyorsunuz ve eski caride bulunan tüm hareketleri yeni kodla bu cariye aktarmış oluyorsunuz. Ama bunu işaretlemezseniz hem burada hem de burada iki tane cariniz olmuş olur. Bunu tavsiye etmiyoruz. Bunu tiklerseniz daha iyi olur. Yeni cariniz oluşmuş ve hareketleri de aktarılmış olur. Eski cariniz de silinmiş olur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle bizleri takip etmeyi unutmayın.